Hoş geldiniz arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyidirsiniz inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. Ben de iyiyim arkadaşlar. İşten geldim. Ee, yarını düşünmem lazım. Ee, gelirken marketten gördüğünüz gibi biber aldım arkadaşlar. Ee, maydanoz aldım. Şöyle bir boy kuru soğanım var. Ee, bir kiloya yakın biberim var arkadaşlar. Şöyle e, pirinç yıkayacağım şimdi. Yıkamadan önce arkadaşlar size bir püf noktasını göstereceğim. Yani benim yaptığım biberi. Çok lezzetli oluyor. Çok e, tadına doyulmuyor arkadaşlar. Biberlerimi yıkadım. İçlerini açtım. Şimdi biberlerimi tavaya koyuyorum arkadaşlar. E, altını yakacağım canlarım. Şöyle. E, bunlar biraz e, nemli ya arkadaşlar. E, sularını çeksin diye, e, kaybetsin diye önceden e, tavamızın altını yakıyoruz arkadaşlar. Sonra e, sıvı yağıyla aynı biber e, közler gibi közleyeceğim arkadaşlar. He, şurada şeylerim var. Burada iki adet de e, papya biberim var arkadaşlar. Her zaman ben e, domatesle yapıyordum. Bu kez kapaklarını biberle yapacağım arkadaşlar. E, kıymalı yapacağım canlarım. E, biberimiz orada kav- suyunu çeksin. Ondan sonra sıvı yağını koyacağım ve kapağını kapatacağım arkadaşlar. E, ön, ben pirincimi yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biberlerim e, gayet güzel suyunu çekti. Gördüğünüz gibi hatta patlamaya başlamış bile. Şimdi altını biraz kısacağım. Sıvı yağ ilave edeceğim arkadaşlar. Altını e, ağzını kapatayım ki etrafa saçılmasın arkadaşlar. E, böyle yaptığınız zaman biber dolmanız çok güzel oluyor arkadaşlar. Hani üstünüze sıçramaz. Ha, siz belki çok yağda da yapabilirsiniz. O zaman da güzel olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş arkadaşlar.
Ee, çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa patlayabiliyor yağ. Suyunu almazsanız çok patlar arkadaşlar. Yani çok yağda da patlattığınız zaman e, çok yağlı oluyor ama böyle çok güzel oluyor. Evet, şimdi malzemelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, kıymamı ilave ettim. Pirincimi yıkadım. Burada e, baharatlarım, salçam, pul biberim, tuzum, nanem, kekim, karabiberim arkadaşlar. Onları da ilave ediyorum. Şurada e, kuru soğanımı hemen bir doğrayayım arkadaşlar. Sizi fazla tutmayacağım canlarım. Biberimin altını kapattım arkadaşlar. Şey, e, soğanlar da doğranmamak için elimden kaçıyor arkadaşlar. Yaz geliyor ya, artık soğanların şekli değişmeye başladı. Şitillenmeye başlayacak herhalde. Dışını aldım ama sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ben artık dokuzda geliyorum eve arkadaşlar. Evet, soğanımı da ilave ediyorum arkadaşlar. Malzemenin içine yıkamış olduğum maydanozumu da ince ince doğrayacağım. Ben doğrayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, maydanozumu da bir demet doğradıktan sonra şimdi bayağı bir sıvı yağ ilave ettim arkadaşlar. Ben biraz da su ilave etmek istiyorum arkadaşlar.
Evet. Suyumu da ilave ettikten sonra karıştırıp geliyorum. Evet, biberlerimi kapaklarını da kesiyorum arkadaşlar. Ortadan ikiye böldüm canlarım. Ee, çok güzel renk veriyor. Hem de lezzet veriyor bu kapya biberi. Ben buna salçalık biber diyorum arkadaşlar. Ee, bunun içini doldurduğunuz zaman çok, bu da çok lezzetli oluyor arkadaşlar. İş yerinde yapmıştım. Vlogunu e, izlediyseniz görürsünüz. Bir önceki vloglarıma. Önceki iş yerimde yapmıştım arkadaşlar. Evet. Şöyle tabağımıza da dolduralım. Küçük, büyük olanı büyük koyacağız. Küçük olanı da ortadan böleriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biberlerimi getirdim. Arkadaşlar biberinizin e, kapağını kapatıp da öyle koymayın. Biberlerinizin rengi değişiyor canlarım. Şimdi güzelce karıştırdık arkadaşlar. Biberlerimizi doldurmaya başlayalım. İçi çok güzel oldu arkadaşlar. Ben salçayı çok korum arkadaşlar. Sizler nasıl yaparsınız bilmem. Evet, fazla da bastırmıyorum arkadaşlar. Ümit, çayını alıyorsun. Evet. iki üç gündür canım çekiyordu arkadaşlar. Gelirken aldım. Evet, kapaklarını da böyle koyuyorum. Ha domates ha biber fark etmez arkadaşlar. Az yapayım dedim ama yine çok mu yapmışım bilmiyorum iç malzemesini. Şöyle doldurayım da devriliyorlar. Birazdan düzeltirim.
Bunu yiyeceğim mi?
Az bir şey korsan yeter.
Yok, ayırtırsan sahurda yiyeyim.
<clears throat> Arkadaşlar böyle kızarttın mıydı çok lezzetli oluyor. Güvenin bana, deneyin bir. Ee, gerçekten hak vereceğiniz bana. Ee, öbür türlü de lezzetli oluyor da böyle daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Böyle bir deneyin. Pek aramızda yapan arkadaş yok izlediğim kadar. Ee, bu şekil biber tamam dolduruluyor ama e, önceden bir biberi kızartan arkadaş e, görmedim pek arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Yani e, takip ettiğim arkadaşlardan bahsediyorum arkadaşlar. Biber dolduran var ama kızartılmıyor. Elim yandı arkadaşlar. Evet. Sizleri fazla tutmayayım. Doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, e, kabında da geri sosunu yaptım. Şimdi dolduruyorum arkadaşlar. Suyunu veriyorum yani. Biraz sıvı yağ ilave ettim arkadaşlar. Altını yakacağım. Çok güzel görükmüyor mu arkadaşlar? Pişince görüşelim. Evet arkadaşlar, dolmam çok güzel pişti. Rengin güzelliğini görüyor musunuz? İnşallah sizler de denersiniz. Sizler de böyle çocuklarınıza yapıp yedirirsiniz arkadaşlar. Bir deneyelim mi arkadaşlar? İçi iyi pişmiş mi? Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Çok sıcak arkadaşlar. Çok lezzetli görünüyor. Evet, buradan deneyip de yapanlara afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Bir başka menüde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Benim yemeklerimde kalın. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın.